İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 8 Ocak 2022. GIKDER Haber Bülteni. Tepki çeken uyruk ve sınırlar yasa tasarısı Lordlar Kamarası'nda tartışılmaya başlandı. Tasarı düzensiz yollarla İngiltere'ye ulaşan herkese hapis cezası verilmesini öngörüyor. Mültecileri taşıyan küçük teknelere müdahale eden yetkilileri olası cezai işlemlerden muaf tutan bir maddeye de yer verilen düzenlemenin geri itmeler esnasında ölümlere yol açabileceği belirtiliyor. Tasarı sonradan vatandaş olan veya başka ülkelerle aile bağı bulunan İngiliz vatandaşlarının kendilerine haber dahi verilmeden vatandaşlıklarının iptal edilmesinin de önünü açıyor. Uyruk ve sınırlar yasa tasarısına hem muhalefetten hem de göçmen örgütlerindense tepki yükseldi. Ülkedeki azınlık toplumları yasa kabul edilirse ikinci sınıf vatandaş haline gelebileceklerini söylüyor. Göçmen örgütleri yasa gündeme geldiğinden bu yana eylemlerini sürdürüyor. Göçmen hukuku uzmanı avukat Samir Paşa ise yeni yasanın hükümete istediği gibi hareket edebileceği bir gri alan yarattığını söyledi. Paşa, kamu yararı çok genel bir kavram ve hükümete birini vatandaşlıktan çıkarmak için işine geldiği zaman içini istediği gibi doldurma imkanı veriyor dedi. Tüm dünyada koronavirüsün omikron varyantı kabusu yaşanırken Amerika ve İngiltere'deki bilim insanlarından umutlandıran açıklamalar geldi. Daily Mail gazetesi ellerindeki verilere dayanarak Covid'in geçen Ocak ayındaki ikinci dalgası sırasında pozitif olan 33 kişiden birinin hayatını kaybettiği açıklanırken bu oranın omikron ve aşılamayla birlikte 670'te bile düştüğünü belirtti. Washington Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarsa omikronun delta varyantından %99'a kadar daha az ölümcül olabileceğini gösterdi. Ancak uzmanlar koronavirüsün halen gripten çok daha bulaşıcı ve ölümcül olduğunu anımsattı. GIKDER üyesi Kasap Çiçek, memleketi Malatya'da ailesi ve yoldaşları tarafından sonsuzluğa uğurlandı. 30 Aralık'ta Londra'da yaşamını yitiren Çiçek, Kürecik Cemevi'nde ailesi ve yoldaşlarının katılımıyla gerçekleştirilen törenin ardından Kürecik Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze töreninde konuşan SKMMYK üyesi Satiye Ok, Kasap Çiçek'in yaşamını sosyalizm ve devrim mücadelesine adadığını anlattı. Son 24 saatte Britanya'da görülen Covid-19 vaka sayısı 146.390, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 313 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.